Evet, bugün Ikea'yı gezeceğiz. En sevdiğim, en kullanışlı ürünleri seçeceğiz sizinle. Evet, en sevdiğim oturma odası kombini. Çok rahat ve çok tatlı. Evet, burayı da çok sevdim. Çok sade ve ferah. Kumaşları da yıkanıp değişebiliyor. Evet, en sevdiğim süs yapma çiçeklerden. Ne kadarmış bunun fiyatı şu anda? Saksıda yapay bitki 40 liraymış. Tepsilerde 68 TL. Ben bunları normal tepsi olarak kullanıyorum. Şöyle koltukları da çekelim. Evet, bu sandalyeyi çok seviyorum. Baba koltuğu gibi olabilir. Emziren anneler için uygun olabilir. Çok güzel sallanıyor. 1800 lira minderiyle beraber. Şu koltuk 4800 olmuş. İkilisi de 4200. Kumaş fark etmiyor. Kremi de 4800. Köşe takımı şeklinde olanı da 10.499. Evet, orta sehpalar. Bunları çok beğeniyorum. Şu da çok tatlı. Şöyle. Bunun fiyatı da 1900 olmuş. Beyazı, altı beyaz olan da 1900. Bir de siyahlar var. Cam 949 TL. Bu da 429 TL. 429 TL.
Peugeot gibi liste fiyatı yüksek. Kendi
Ve yine çok sevdiğim TV sehpaları. 3200 TL. Evet, bu vazo çok güzel, çok beğendim. Fiyatı da 22 TL'ymiş. Yapay buketler de 45 TL'ymiş. Haydi. Eğer balkonunuz büyükse böyle bir takım alabilirsiniz aslında. Çok rahat. Fiyatına bakalım. Fiyatı da bayağı uçukmuş. 2800, 5000 lira. Evet, burada da çok tatlı bir mumluk var. Gold rengi 50 TL. Bu çerçevelerde 45 TL. Evet, en sevdiğim dolaplardan 1049 TL. Beyazı da var.
Yine bu köşe. Rengi, duruşu, mobilyası çok güzel. Kitaplıklar 2000, büfesi de 4300. Mutfağınıza da böyle bir takım alıp kullanabilirsiniz. Ayrıca şöyle de bir rengi var. Diğer masalar da burada. Küçük masalar da burada. Eğer mutfağınız daha küçükse bunlardan alabilirsiniz. Evet. Çok güzel, sade bir mutfak. Üçlü set 190 TL. French pressler de çok güzel. 120 TL olmuş büyük olanı. Çok güzel gerçekten. İleride oğlum biraz daha büyüyünce böyle bir yatak almayı düşünüyorum. Bu biraz 120'lik bir yatak. Ne tek kişilik ne çift kişilik. Yanındaki tek kişilik. 2250. Ranzalar.
Aşkım bence böyle.
Evet, her kadının <laughs> hayali olan bir yer. Genç bir kızın odası. Evet, bu şifonyeri de çok beğeniyorum. 4200 TL olmuş. Giyinme odası. Evet, bu masayı ben de kullanıyorum. 2800 olmuş. Şurada da aynalar var. 800 lira, 870 lira ve 1499. Kesinlikle olmazsa olmaz. Bundan istediğiniz kadar alın. Çok kullanışlı. 10 adet 33 lira. Şöyle dolapları da çekmek istiyorum. Camlı, renkli, aynalı ve yine benim çok sevdiğim tarzda. Fiyatı da 5100 lira. 3 kapaklı, 2 kapaklı 2000 lira. Daha yüksek 8600 lira, 4 kapaklı. Bu bayağı yüksek ve 5800 TL bu dolap.
Aynı şekilde bu da 6300. 1949. Evet, ayakkabılık. Ben bunu da çok beğeniyorum. Hemnes'in 1200 TL. Yalnız bu 8 ayakkabı alıyor şöyle. İkişer 2, 4, 6, 8. Evimde bunu kullanıyorum. 1550 TL olmuş. Böyle iki bölmeli, daha fazla ayakkabı alıyor ve yüksek. Çatal bıçak tablosu 33 TL. Bundan kendime de alacağım.
Oyuncaklara geldik.
Bebek odası. Çocuk odamız. Ayrıca böyle kutularla oyuncakları toplu bir şekilde odada saklayabilirsiniz. 740 TL bu. 700 TL de bu. Peluş oyuncaklar. Şöyle bakalım. Mesela bu 65 TL. 85 TL. 270 TL fil. Bu dinozorlar da 140 TL. Kesme tahtası 290 TL. Bir tık küçüğü, incesi 240 TL. Hatta bu üçlüsü 240 TL. Evet, bu süzgeçlerde 70 TL. İki tane ve gayet kaliteli. Aa, burada çok tatlı tencereler var. İnanmıyorum. 6 parça tencere seti 800 TL. Böyle kapaklı kavanozlar var. Çok tatlı. Baharat konulabilir. 50 TL. 3 adet. Rengarenk peçeteler 22. Tepsiler ve servis. Ürünler de azalmış. Aha, evet, minderler yumuş yumuş. 75 TL olmuş. Bir zamanlar 25 liraydı. Evet, yastık. Şu yastık ergonomik. Bunun fiyatına bakayım. 229.
Bu da yine ergonomik. 140 TL'ymiş. Evet, banyoya çöp kutunuz. Böyle bir takım alınabilir. Sabunluk 75. Bu takım da çok güzel. 80 TL. Diş fırçalık 70 TL. Onun çöp kutusu da bu şekilde. 200 TL. Bu da 200 TL. Banyo paspasları var. Pofidik. 200 TL. Bunları makinede de yıkayabiliyoruz. Saklama kutusu 57, 39, 28, 140 TL. Şimdi en sevdiğim çöp kutusuna geliyoruz. Evimde de küçüğünü ve bunu büyüğünü kullanıyorum. Çok seviyorum. Burada da poşet sabitleyicisi oluyor normalde. Böyle büyük kocaman ve 200 TL olmuş. 35 litrelik. Daha küçüğü de var. Evet, lambalar, lambaderler, avizeler. Merhaba diyorum size. Şu 550 TL olmuş. Evimde de var. Hediye gelmişti çok sevdiğim bir arkadaşımdan. Sonra yine şu 90 TL. Sadece üst kısmı sanırsam. Alt kısmı da 185. Efendim oğlum.
Senin.
420 TL ve şu 60 TL küçüğü. Yo, bu lambası kablo seti 60 TL. Yani çok ucuz diyecektim. 290. 600 lira da büyüğü. Evet, benim salonumdaki halım. Çok seviyorum. Fiyatı ne kadar acaba? Bakalım, bu bayağı bir kalın bir halı. Fiyatı da 1500 TL olmuş. Ama çok memnunum halımdan. Bu dokuma halı 3000, 3500 TL. <coughs> Bunları beğenmedim açıkçası. Evet, şimdi beğendiğim bir halıya daha gidiyorum ama yakından kötü duruyormuş, onu fark ettim açıkçası. Yani bu para etmez bence. Çok tiftik tiftik de duruyor. 2700. Uzaktan güzel. Ben açıkçası şu halıyı da beğeniyorum. Mutfağımda kullanıyorum. 550 TL olmuş. Kremi de var. Ama burada göremedim açıkçası. Şu da güzel. 1400. Balkona da şundan ileride almak istiyorum. Çim halılar biraz kötü olunca bu döşemeyle döşemek istiyorum yerine. Burada daha hareketli halılar var ve çerçeveler. Panolar. Evet, çok da beğenemedik açıkçası. Belki şu çiçekli olan fena değil. Ama onun dışında bir tabloda beğenemedik. Saatlerden tabii ki şu saati çok beğeniyorum. 280 TL'ymiş beyaz olan. Diğerleri biraz daha spor. Böyle odanıza şöyle bir şey olabilir. 159 ya da 90. Ay çok tatlı. Bunlar da 120 TL'ymiş. Evet, ben holümde şu aynayı kullanıyorum. 400 TL olmuş. Daha kalın da 659. Çoğu şeyden aldığım için biraz hızlı geçiyoruz. <laughs> Ama çok tatlı değil mi? Ne kadar güzel. Mumlar, vazolar, çiçekler, saksı muhteşem, 23 lira, 60 TL. Bu şifonyer de çok kullanışlı olur. Çocuk odalarında, yatak odalarında 1200, 1119 pardon. Ve bu yazı tahtası Eren'inkinden değil, biraz değiştirmişler. 430 olmuş fiyatı. Kitaplık 800 TL. Bence kesinlikle kapaklı alın. Toz oluyor çünkü. Değil mi? Balkon. Dış mekan 650 demiş. 1400 masa sandalyesi de 650.
Dış mekan önerileri. Pembe pembe çok tatlı şeyler. Burada da yine dış mekan. Benim balkonumda kullandığım sandalye 800 TL. Plaj havlusu 25 TL. 50'ye 100. Renkleri de böyle. Mavi, mor, sarı. Deterjan hazneli fırça 33 TL. Eren Bey'e yiyecek bir şeyler alacağız. Şuradan aparatif. Alışverişimizi noktalayacağız. Evet, buradaki çikolataların çoğunda da indirim var bu arada.
Tamam, 5 TL.